Seslen annene hemen, çişim var, çişim var, işte bu kadar kolay. Tuvalete hay hay, beze bay bay.
Dinimizin ilk emri oku. Daha çok okumamız, daha çok öğrenmemiz gerekiyor. İki günü bir olan ziyanlıdır buyuruyor Peygamberimiz. Onun için daha çok okuyacağız, daha çok öğreneceğiz. Bunun için bu kitap fuarları bir vesile oluyor. İlkini geçen yıl gerçekleştirmiştik. Gerçekten çok başarılı geçti, çok da verimli geçti. Onun için Sayın Valimizle de istişare ettik. Onun da önerisiyle bunu yıl içerisinde temalandırarak daha çok e, kitap fuarı düzenlemek kararı almıştık. Bu ikincisi. Bu hafta başından hafta sonuna kadar kitap fuarımız ve çeşitli eğlencelerle devam edecek. Çocuklarımıza hem kitap okumayı teşvik etmek hem de onları eğlendirerek öğretmeyi hedefledik. İnşallah bunda da muvaffak oluruz. Bu vesileyle biz de Şahinbey Belediyesi olarak sürekli gençlerimize kitap dağıtıyoruz. Şu ana kadar dağıttığımız kitap sayısı on iki milyona ulaştı. İnşallah burada da yine gelen çocuklarımıza çeşitli kitapları hediye etmek suretiyle onları daha çok okumaya teşvik edeceğiz. Kitap fuarımızın Gaziantep'imize, Şahinbey'imize hayırlı olmasını diliyor. Hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum.
Evet, hayırlı uğurlu olsun. Ya Allah, Bismillah.
Evet, bir dünya kitap, bir dünya eğlence, çocuk kitap fuarımızın açılışını gerçekleştirdik.
Şahinbey Belediye'miz e, Gaziantep'te eğitimdeki en önemli paydaşlarımızdan bir tanesi. E, Belediye başkanımız hakikaten eğitim gönüllüsü. Okullarımızın kütüphane ihtiyacından laboratuvar ihtiyaçlarına kadar her türlü alanda her zaman bize destek oluyor. Öğretmenlerimize, öğrencilerimize eğitim materyalleriyle ilgili her türlü destek veriyor. Bugün buradaki kitap fuarını gezmekten de büyük mutluluk duydum. Sayın Başkanımıza çok teşekkür ederim. Böyle bir fuarı Gaziantep'li gençlerle buluşturduğu için. Gördüğümüz kadarıyla tüm öğrenciler burada mutlu vakit geçiriyorlar. Bir taraftan kitapla temas ediyorlar. Bir taraftan eğlence merkezlerinde eğleniyorlar. Ben Sayın Başkanımıza çok teşekkür ediyorum.
Evet. Arkadaşlarından yardım istemiş. Deniz anasını, kılıç balığını, deniz atını hepsini çağırmış arkadaşlarıyla böyle zar zor denizin üzerine balıkçının bulunduğu yere çıkartmışlar İnci'yi çocuklar.
En güzel masalları anlatacak.
Düşünmüş. Acaba arkadaşı haklı mıymış? Şöyle bir hareketlerini gözden geçirmiş. İşte tam bunları düşünürken oltasına bir şey takılmış. Vay, bayağı da ağırmış doğrusu. Çekmiş, çekmiş, çekmiş. Ne gelmiş?
Benim canım dostlarım, hep beraber olalım. Her Sizlerle koşup oynayalım. Tospik! Tospik! Tospik neredesin? Evet Tospik'cim, senden bir açıklama bekliyoruz. O yumurtayı ararken biz de yumurtanın annesini arayacağız. Çok iyi fikir Niloya. Peki bu ne yumurtası? Arkadaşlar, hadi Bay Ördek diye bağıralım, uyansın.
Türkiye hakkında bana yazacaklarını şimdiden çok merak ediyorum. Kuponla balon verildiğini de hiç duymamıştım. Oh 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 mis
Evet, hem e, küçük çocuklar hem de gençler için güzel şey, güzel kitaplar var. Özellikle bazı yayınlar gerçekten güzel kitapları var. E, konuşmaları, röportajlar, şeyler, e, konferanslar falan da gayet güzel. Müzikal, müzikaller de tam çocuklar için gayet güzel bir uygulama olduğunu düşünüyorum kitap fuarının.
Kitap fuarı gayet güzel, belediyemiz güzel düşünüyor. Nitekim e, iki bin yirmi bir Ekim ayında da aynı bu tip e, bir fuar olmuştu. Ona yazarlarımız gelmişti. Bunda da hem çocuklar hem gençler için güzel bir fuar, fuar yapılmış tekrardan. İşte gerek çocuk şenlikleri olsun, gerek işte hani kalite olsun, gerçekten hakkını veriyorlar. Gençlere verilen önemin e, farkındayız yani, sağ olsunlar.
Kitaplara, yazarlara daha kolay ulaşma imkanı tanıyor bu fuar. Ekim ayında da yapılmıştı. Daha önce ben onu da çok beğenmiştim. Yani çok iyi ve çok faydalı bir şey oluyor.
Ee, ya biz buralı değiliz, Ispartalıyız. Ee, belediyenin hani bu tür etkinlikler yapması çok hoşumuza gitti. Çok memnunuz.
Bu fuar çok iyi olmuş. Belediye başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Böyle etkinlikler yapmaya yani iyi olmuş böyle etkinlikler yapması. Kitapları çok beğendim. Satın da aldım kitaplardan.
Çocuklarımızla da akşam geleceğiz inşallah. Ee, ancak şu an e, hem yazarımızı kaçırmak istemedik hem de bizim için Gaziantep'li birinin olması yönüyle önemli bir adımdı. Bu yüzden olmak istediğimiz için buradayız. Ee, Rabbim yardımcılar olsun. Gayet güzel bir çalışma. Çünkü kitaba karşı e, dokunamadığınız hiçbir şeyi okuma şansınız yok. E, büyük şehirlerde bu tür faaliyetler daha fazla var. Burada şu an Şahinbey ikincisini düzenliyor bu etkinliğin ki bu önemli bir adım. Ee, öğrencilerimiz, çocuklarımız dokundukça e, bu iş gelişerek devam edecektir. Okuyan bir topluluğu oluşturmak istiyorsak bunun yolu da buradan geçiyor. Tahmazoğlu'na e, verdikleri emeklerden dolayı Şahinbey Belediyesi'ne teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Ben ilk defa geldim ve çok beğendim. Yani çocuklar için de çok güzel festival halinde kitapların böyle sunulması. Onlar için de güzel bir eğlence olmuş ve imkan olaraktan da çok güzel.
Bu tarz fuarların düzenlenmesi, çocukların kitaplara alıştırılması bir öğretmen olarak benim de çok takdir ettiğim ve belediyemize teşekkür ettiğim bir konu.
Ee, bence çok güzel bir e, etkinlik oldu. Teşekkür ederiz başkanımıza da buradan. Ee, güzel emekler var. Farkındayız bunun da. Ee, kitap okumamız gerçekten önemli herkes için. Ee, güzel bir etkinlik. Evet, beğeniyoruz.
Şahinbey Belediyesi'nin de böyle zaten şeyleri çok fazla, etkinlikleri. Hani e, diğer belediyelerin de yapması gerekli. Bence Gaziantep de bu konuda ileri gitmiş, e, yani ileri düzeyde bir şehir olduğunu düşünüyorum. Yani güzel.
Evet, yani şöyle ki her kitaplar da çok güzel. Ee, bazı öğrenci, e, bazı arkadaşlarımız da böyle kitapları çok sevmişler. Ee, ben de çok sevdim aslında. Yani herkesin gelmesini tercih ederim. Buradaki kitapları alıp okumalarını çok isterim.
Kitaplar çok hoşuma gitti. Mesela hangisini alacağıma karar veremiyorum. O derece çok.
Ee, kitapları sevdim. Kitaplar çok da yaratıcı. Ee, bir de oyun e, oyun alanları, üç boyutlu gözlüğü çok sevdim. Şurada oyunlar var güzel.
Kitap çeşitliliği çok zengin. Bu yüzden belediyemize çok teşekkür ediyorum. Mükemmel bir ortam var. Öğrenciler sınav stresleri, e, okul yoğunluğu, özellikle pandemi sonrasının verdiği şeyi burada atıyorlar. Çok güzel e, destek verenlerden ve vesile olanlara çok teşekkür ediyorum.
İlk önce belediye başkanımıza çok çok teşekkür ediyoruz. Bize bu kitapları hediye ettiği için teşekkür ederiz.
Gel.